Evet, bugün yine Kapıdağ Yarımadası'nın kuzey yönündeyiz. Burada safarimize Turan Köyü'nden sonra ilk koydan başlıyoruz. Şu anda gördüğümüz egzotik bir kaya grubu var. İlk karşılaştığımız koyda. Gördüğünüz gibi bu kayalar grup olarak bu şekilde geliyor. İlginç bir görüntü oluşturuyor koyun önünde. Evet, sizler için bugün bu manzaralarımızı sırayla görüntüleyeceğiz. Hemen bu vadinin önünde nefis bir koy, nefis bir kumsalımız görüyoruz. Az sonra burada da yakından görüntüler alacağız. Evet, koyumuzdaki egzotik kayalıklardan kameramızı yavaş yavaş açıyoruz. Ve ilk bulduğumuz koyun mavi derinliklerine doğru dönüyoruz. Burası harikulade bir koy. Küçük bir koy ama suyu, denizi pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi bazı kimseler tabii burasını keşfetmiş. Sakin şekilde denizde serinleniyorlar. Burada evlerimiz de var. Biraz içeri doğru aldığımızda şöyle bir evimiz var. Burada bir sıra villalarımız var. Yaklaşık sanıyorum dört beş evle bu koyda kimliğini bulmuş. Az sonra öğreneceğiz.
Buraya ne yapılacak?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet, size kısa bir söyleşi yapalım. Nereden geliyorsunuz?
Bandırma'dan.
Evet, burasını daha önce biliyor muydunuz?
Lokal.
Evet, gidiyoruz.
Kaç kez geliyoruz?
Milyon kez.
Milyon kez, demek ki çok seviyorsunuz. Burası neresi o zaman? Biz bilmiyoruz.
Papazın koyu.
Papazın koyuna hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun.
Teşekkürler.
Evet, ismini öğrendik. Burası Papazın koyuymuş. Şu anda Papazın koyunun girişinde Nizamiye'deyiz. Bize genç bir delikanlı karşılıyor. Buyur delikanlı, seni tanıyalım.
Evet, benim adım Erkut Birol. Ormanlı köyünde yaşıyorum.
Evet Erkut, burada ne yapıyorsunuz?
Burada Ormanlı Köyü adına e, kapıda duruyoruz.
Evet, burası yani e, bu koyun, Papaz koyunun bir nizamiyesi.
Evet,
Buradan insanları içeriye park ücretiyle alıyorsunuz.
evet.
İnsanlar burada denize giriyor. Burada evler de var. E, kaç yazlığımız var burada?
E, e, yaklaşık gördüğünüz gibi yedi burada var. Bir tane şurada var. E, dokuz tane.
dokuz tane yazlık. Bunların tamamı yazın mı geliyor? Kışın da oturan var mı?
Hayır, kışın yok.
Kışın yok. Sadece yazdan yaza geliyorlar.
Evet, yaz, evet, sezonda.
Bunların burada bekçiliğini de siz mi yapıyorsunuz?
Evet, biz yapıyoruz.
Evet. Bu koyumuzdan başka e, ormanlı köyümüze ait başka koylar var mı?
Var.
Evet.
E,
Bu koyda başka bir şey yapılıyor mu?
Bu koyda başka işte bir şey yapılmıyor. Bir tek turizm amacıyla kullanılıyor.
Ekim alanımız yok.
Ekim alanı, alanı yok. Bir zeytincilik var.
Az bir zeytincilik var.
Az bir zeytin var.
Evet.
Ormanlı köyünde zeytincilik var. Soğan var Ormanlı.
Neden buraya Papazın koyu demişler?
Buraya neden Papazın koyu demişler? E, şu aşağıda bir tane yıkık harabe bir kilise var. O yüzden sanırım.
Evet. Denizin kenarında. Biz az ileride de bir başka bir şey gördük. Bir kulübe gibi. Orası nedir?
Nerede?
E, kayalarda biraz daha ileride karşıdan gözüküyor.
Valla şimdi tam nerede? Balık avlıyorlar orada. Dalyan.
Hmm.
Hani e, dört tane direk dikiyorlar. Balık girdiği zaman ağ kaldırıyorlar. Öyle bir şey yani.
Anladım.
Balıkçılık amacı.
Yani dalyan balıkçılığı yapıyorlar.
Evet, evet.
Onlar da sizin köyünüzden mi?
Evet. Onlar bizim köyümüzden değil.
Değil, dışarıdan e, çalışıyorlar.
Değil dışarı.
Evet, e, burasının toplam alanı ne kadardır?
Toplam alanı onu bilmiyorum ya tam olarak.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Evet, bir arabamız daha geldi. Evet, şu anda Papazın koyunda tanıdık bir yüzle e, karşılaştık.
Ne hayırdır? He işte.
Hoş geldiniz Papazın koyuna.
Hoş bulduk.
Evet, neden Papazın koyu?
Papazın koyunu hoş bulduk. Çok güzel.
Evet, daha önce de gelmiş miydik?
Aa, her zaman.
Yani bu kadar yolu papazın e, koyunun kahrını çekmek üzere geliyorsunuz.
Vallahi başka böyle bir güzellik yok.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Papazın koyunda bir motor rallisiyle karşılaştık. Şu anda tanıyalım gençleri. Evet, hoş geldiniz.
Abdullah
Abdullah, nereden geliyoruz?
şeyden, Ormanlı'dan geliyoruz.
Ormanlı'dan geliyorsunuz.
Şelale turu yaptık.
Yani şelale turu yaptınız.
Evet.
Asıl nereden geliyorsunuz?
Asıl Bandırma'dan geliyoruz. Balıkesir Bandırma.
Bandırma'dan geliyorsunuz. Ee, hangi güzergahtan geldik? Şahinburgaz üzerinden mi?
Çanakkale, Çanakkale asfaltından geldik biz abi.
Çanakkale asfaltından.
Evet. Edincik altı öyle şey direkt Erdek yoluna girdik, öyle geldik abi.
Evet. Ka- Erdek'ten geldiniz, doğru mu?
Evet.
Evet, neyse biz e, tarif ettiğiniz güzergahı anlayamadık. Benim söylemek istediğim sizi anlamadığınızı sanıyorum. Yani buraya iki tane geliş var. Biri Turanköy üzerinden geliş var.
Biri Tur Evet, Turanköy, Turanköy, Turan.
Biri Şahinburgaz üzerinden. Hangisinden geldik? Turanköy'den geldik. Yani siz şu anda geri dönüyorsunuz.
Geri dönüyoruz.
Evet, neler gördünüz anlatın bakalım.
Neler gördük? Abi şelale. Şelaleyi gördük işte.
Evet.
Kum, kumsallara gittik. Kumsallara işte baktık öyle.
Denize girdiniz.
Denize girdik. Eğlendik.
Evet.
Şimdi Ramazan dolayısıyla herhalde fazla bir şeylik yok.
Evet. Hareket yok. Daha henüz sakin diyorsunuz.
Hareket yok. Henüz sakin.
Yaklaşık kaç kilometre bir yol kat etmişsinizdir?
Dur ben sıfırlamıştım bakayım.
Evet, siz.
Aa, arkadaşımız baksın mı abi?
Ya Turanköy'den buraya yirmi kilometre.
Turanköy'den buraya yirmi kilometre ama bu da e, tarif ettiğiniz yol yaklaşık buranın beşte biri.
Bayağı gezdik. Fazladır da yani.
Yani Bandırmayı falan e, katarsak.
Yani fazladır da.
Evet. E, bundan sonraki güzergahımızda nereleri var?
Bundan sonra abi şeye gideceğiz.
Turanköy.
Gene Edincik altından Turanköy'den gene geze geze Erdek yapacağız.
Erdek. Tatlısu.
Erdek'in içinde bir gezinti yapacağız.
Evet. Akşama Bandırma'dasınız.
Oradan direkt Bandırma'ya geçiş yapacağız abi.
Evet, çok güzel. E, dikkat ediyoruz. Sonuç itibariyle yollarımız bozuk.
Bozuk abi, yolumuz bozuk.
Virajlarımız çok keskin.
Evet.
E, geçtiğimiz haftada bu sizin gibi bir bisiklet turuyla böyle bir röportaj yapmıştım. Sonra kardeşimizin bir tanesi bisikletten düştü, yaralandı. Şu anda ameliyatta. Onun için e, dikkat etmenizi istiyoruz.
Geçmiş olsun abi.
Teşekkür ederim.
Buradan iki tekerlekçilere sesleniyorum. Dikkat edin kendinize. Alttan tek teker alın.
Evet. Bir dehlizden, yeşilliğin içerisinden gidiyoruz. Papazın kilisesine doğru.
Burada duvarlar var ha buralarda.
Evet. Bunlar tabii çok e, antik çağdan kalmış, yok olmuş artık.
Köşe bilmem ne bu dükkanım orada.
Evet. Yani papazın kilisesinin kalıntıları burası diyorsunuz. Papaz e, adeta kiliseyi bu pastranlığın içine saklamış. Gördüğümüz gibi artık çok zor bir görünüm var. Enteresan kayalar dediğimiz bölgede bu kayalar aslında papazın koyunun girişine kilit oluşturuyor. Çok eski çağlarda korsanlar herhalde buralara gelmiştir. Sonuç itibariyle burada da Sayın Papazımızın kilisesinde dualarını yapıp işledikleri günahlardan arınmışlar babacığım. Evet, duvarımızı bu kadar görebiliyoruz. Papazımızın kilisesinden günümüze kadar uzanan tek duvar bu. Evet, babamızın koyundan manzaraları da bu şekilde alıyoruz. Evet, bugün pazar olması dolayısıyla kendi açısından bayağı bir kimselerimiz var. Evet, papazın koyunda, papazın kilisesinin harabeleri görmüş olduğunuz gibi bu çalılığın içinde tamamen gizlenmiş durumda. Evet, şu anda papazın koyuna karşı e, gün doğusundan bakıyoruz. Buradan tabii çok net olarak gözüküyor. Tüm vadiyi delta ayaklarımızın altında. Hatta öyle ki şurada gördüğümüz gibi gizli bir plajımız dahi var. O gizli plajımız herhalde bugünkü tatilciler tarafından keşfedilmemiş ki hiç kimse yok. Son derece mükemmel, temiz bir deniz. Evet, biz burasını manşet okurlarına afişe etmiş olalım. Buraya tatile gelsinler. Yaklaşık Turanköy'den dört dört buçuk kilometre sonra karşılarına çıkacak ilk koy. Deniz, kum ve güneşin çok temiz olduğu bir yer.